Bundan işte 3 yıl önce kaygılanıp dedik ki ya biz işte kaygılanıyoruz. Biz yapamayız bunu halk olarak. Siyasetten anlamayız, ekonomiden de anlamayız. Gelsin seçim zamanı, milletvekilleri işte aday olsunlar. Biz de aralarında inceleyelim, seçelim. 50 tane yollayalım. Sonra diyelim ki bunlar kendi aralarında bir koalisyon mu kursun yoksa tek başına mı olsun? Onun kararını da hep birlikte veriyoruz zaten o seçim sisteminin içerisinde. Verelim ve siz de gidin bunu yapın dedik birilerine. Ama birileri dönüp bize gerçekten ekonomi kötüymüş, insanlar aç yaşıyor,bunu da düşünerek hareket edelim diye tepkiler vermeye başladılar. O seçtiğiniz, bir şeyleri düzeltmesini beklediğiniz insanlar dahi bunu yapmaya başladılar. O yüzden demek ki neymiş? Onların vakti dolmuş, onlar da yapamıyormuş. Birilerinin, belki halkın gelip artık bir formül bulup kendi kendini yönetmesi gerekecek. Çünkü zaten beklenti o.